Of gönlüm of. Kimselere söylemeden bırakıp gittiğinde veya düşlerini sığdırdığın küçücük odanda sevgine ihanete karar verdiğinde, duyguların yerine sözcükler geldiğinde bil ki benimle birlikte sen de öleceksin. Yüreğindeki sevdayı gecenin karanlığında bensizliğe verdiğinde, başına yastığına koyup yüzünü sakladığında, yalnızlığına ağlayıp suskunluğuna kahrettiğinde bil ki benimle birlikte sen de öleceksin. Son bir gün ışıksız kapı aralığında sırlarının parçalandığı, hayallerinin yerine puslu anıların geldiği, dipsiz kuyulara dalıp kaybolmaya yüz tutmuş, tükenmiş umutlarına yitirdiğin sevgiyi aradığında bil ki benimle birlikte sen de öleceksin. Of gönlüm of.